Uyarmadın beni.
Dedim sana kızım, seni seçmez dedim.
Dedin. Canın çok yanacak demedin. Sonra ne yapacağımı söylemedin.
Kızım, bunu kimse söylemeyecek sana. Nasıl unutacağını sen kendin bulacaksın.
Unutmak istemiyorum ki baba. Kızmak istiyorum ona. Böyle tutup sarsmak istiyorum. Kendine gelsin istiyorum.
E yap o zaman, yap.
Ne diyeceğim? Biri seni sevmiyor diye kızılır mı hiç?
Ee,
Sana baba.
bana mı? Alo. Ha, arabadayım yani, ofise geliyorum.
Dayı, bir geleyim mi yanına? Bugün tavsiyene çok ihtiyacım var.
Eğer gerçekten Ömer'in peşindelerse yeğen, tavsiyeme değil, bende kalan emanete ihtiyacım var.
Getir onu da dayı. Yeni bir hayat derken bilmiyordum. İntikam için yapmadığımı, hayatta kalmak için yapacağımı. Annemin kalbini kırıp bir iki saat kazandım. Ama kayıtlarda parmak izlerim varsa, ki muhtemelen vardır, bu gece tutuklamaya gelirler beni.
Ne yapacağız dayı?
Karar Ezel'in.
Neyin kararı? Neyin kararı?
Firarı diyelim ki atlattım Ali. O dönemi kimse çok kurcalamak istemez. Diyelim ki yanlışlıkla salıverildim. Sonrası ne olacak? Çıktıktan sonra ne yaptın deseler ne anlatacağım? Eğirin kanı kurumadı daha. Neyse ki delil yok ortada. Ama en önemlisi Ömer'in yediği bir
Müebbet var.
soygunla cinayetten hüküm giydi Ömer. Hala suçlu onlardan.
O suçu kaldırmanın bir tek yolu.
O da gerçek suçluları söylemek.
Ezel.
Onu verirsen ben yanarım. Biterim ben.
Vermezsen ben biterim Ali abi.
Ezel. Başka bir yolu vardır. Ezel.
E ne diyorsun Ali abi? Gir içeri ömrün boyunca boş yere yatma diyorsun. Senin yaptığın bir şey için.
Ezel. Olmaz. Ucuna geldim lan ben. Ucuna geldim ben. Kurtuldum lan. Sıyrıldım ben. Kurtuldum mu? Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Ali, Ali abi.
Olmaz.